Evet arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir motorlu testere aldım. Onun kutu açılımı. Kutu açılımı değil, açtım. Denedim. Denerken çok hoşuma gitti. Bunun için bir video çekmek istedim. Siz de görün istedim. Husqvarna aldık bir tane. 120'lik modelini almaya gittik. 130'luk modelini aldık geldik. Çok da başarılı buldum. Sizinle de paylaşmak istedim. Makinamız şöyle yakından göstereyim size. Kutusu bu. Kutudan aldığımızda çıkan şu çıkıyor. Yanında iki tane vidasıyla beraber. Bunu ben aldığım yerde taktılar bunu. Palası şöyle kibar bir pala. Ölçelim isterseniz o palayı da görün. Şöyle bir de anahtarı çıkıyor yanında. Onu da göstereyim size. Evet arkadaşlar, yanında şu çıkıyor kutusundan. Ondan sonra şurada bir kurt ağzı gibi bir dişimiz var. Bu çıkıyor. İki tane vidası çıkıyor. Kutudan çıkanlar bunlar. Palamız bu. Palamızı ölçelim. Şöyle yapalım. 38 santim bıçakla birlikte 38 santim uzunluğu var. 7 santim de genişliği var palamızın. Ama çok başarılı buldum. O yüzden zaten sizinle bu videoyu paylaşmak istedim. Baktım internette de yok, hep yabancı sitelerde var. Hani nasıl kullanılır, nelere dikkat etmemiz lazım gibi bir incelerken video bulamayınca çekip paylaşmak istedim. Ben bunu 120'lik almaya gittiğimde 130'luğu sattılar bana. Oradaki arkadaş diyeyim daha doğrusu. Neden öyle dedi? Abi 120'liğin karbüratöründe sorun oluyor bazen vesaire gibi bunu önerdi. Çok da fiyat farkı yoktu arasında, aldım. Bir de şöyle bir yağ aldım yanında. Kendi orijinal yağı. Pahalı bir yağ. Ama bu tip makineler bu tip makinelerde kullanılması gereken bir yağ. Neden bunu aldım? Ben çok fazla sık kullanmayacağım bunu. Hani en azından düzgün kullanalım. Kullanırken kendi ekipmanlarını kullanalım diye aldım. Makinamız güzel, kibar, çok hafif bir makine. Size şöyle göstereyim. Şurada bir benzini eğer koyduğunuzda şey yapmak için, karbüratöre basabilmek için böyle bir pompamız var. Şurada bir ciklemiz var. Şurada aşağı bastırdığınızda istop ediyor. Gayet kibar bir makine. Bunu alırken öbür markalar da vardı ama bu daha hoşuma gitti. Daha böyle yuvarlak ve sade. Öbür stil gibi kare vesaire değil. Çok dedim ya, çok şeyde kullanmayacağım. Ben bunu aldım, açtım.
Denedim, çok hoşuma gitti. Sizinle bu videoyu çekip paylaşmak istedim. Şimdi az bir odunum var. Bunu az bir odunum var derken biraz, yani az ama kalın odunlarım var. Şimdi ben buna birkaç tane video baktım, 120'liğine falan dal böyle parça pinçük bir şeyler keserlerken çekmişler. Bu kadar kalınlığını keseceğini tahmin etmemiştim. Yani keser mutlaka da bu kadar kolay keseceğini tahmin etmemiştim. Onu görünce çekmeye kalktım videoyu. Beraber bir tekrar şey yapalım, çalıştıralım. Kesim yaparken de görün. Bence hani ideal, tabii ki seri kesimlerde orman işi yapanlara gene onlar da kullanır ufak işlerde de hani bizim gibi hobiciler için 10 numara bir makine. Almışken dedik kalitelisini bir şeyini alalım. Çünkü alacağız, koyacağız buraya, duracak. Özellikle usta tembihledi. İçinde benzin bırakma abi dedi. Ve dedi çok fazla 6 ay bir sene gibi yatırma dedi. Arada bir çalıştır gibi, hani motoru çalıştır dedi. Onlara dikkat edeceğiz ama bunu dedim ya işte bir azıcık bir odunumuz var. Keseceğiz, koyacağız. Ondan sonra bir daha ne zaman lazım olursa. Güzel bir makine, hafif bir makine. Beraber bir bakalım, videosunu da çekelim, görün. Belki birinizin işine yarar. Ben memnun kaldım, o yüzden çekiyorum videoyu. İnşallah hani alırsanız siz de memnun kalırsınız diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, gayet başarılı bir makine. Yani kestiği kalınlığı gördünüz. Hiç zorlanmadan. Daha yeni bir de motor açılması lazım. Onu söyledi zaten aldığım yerde. Gayet güzel kesiyor. Benim işimi görebilecek bir makine. Tavsiye ederim. Kibar, ufak ev işlerini halledebilecek makine. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum atarsanız sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkürler.